Herkese selam. Nescafe 3'ü bir arada tadında her şeyi içinde Premiere Pro kurgu videosuna hoş geldiniz. Premiere Pro'ya giriyoruz. Girdikten sonra karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. New Project diyoruz. Yeni bir proje oluşturuyoruz. Sonra yukarıda isim, altında konumu var. İsme yazıyoruz ki kurgu. Sonra altında derli toplu çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Derli toplu çalışmazsanız her şey birbirine giriyor. Buradan masa üstüne geliyoruz. Ben sizin için burada bir tane dosya oluşturdum. Buraya geliyorum, buraya kaydediyorum. Klasör seç diyorum ve cancel yapıyorum.
Selamun aleyküm.
Evet, ekranımız açıldı gördüğünüz gibi. Burada 4 tane ekran var. Herkes söylüyor ama beni dinleyenler için söylüyorum. Burada bir tane preview dediğimiz geri izleme. Burada bir tane program. Yani burada yaptıklarımızı burada izleyeceğiz. Ve burada da proje menüsü, efekt menüsü var. Burada da araçlarımız var. Çok basit. Her şey çok basit. Kemerlerinizi takın, izlemeye devam edin. Öncelikle programa videoları aktarmak için bu kısma çift tıklayarak, burada benim Instagram'a attığım fotiler motiler var. Bizim burada komple kurgular var. Komple kurguya geliyoruz. Bir tane video hazırlayacağız. Mesela şunu seçiyoruz. Seçtiğimiz zaman programın içerisine aktarılıyor. Veya buraya gelip buradan da düz mantık sürükleyip bırakarak videonun içerisine aktarabilirsiniz. Kurgu yapmaya başlamadan önce bilmeniz gereken bir şey var. Buradan Edit'e basıyoruz. Preferences, Memory'e tıklıyoruz. Memory nedir? Premiere'e aktarılan RAM miktarı. Bunu diğer programlar için minimuma indiriyoruz. Premiere için ve diğer programlar için de maksimuma çekiyoruz. Sonrasında da yukarıya geliyoruz. Kaydetmeyi unutuyorsanız benim gibi projeleriniz böyle berbat oluyorsa bu kısmı ayarlayabilirsiniz. Yani bilgisayarınız kötüyse 15 dakika altına da yapabilirsiniz. Maksimum 20 kayıt yapıyor işte. Sonra burayı okeyliyorsunuz. Okeyledikten sonra liste görünümü için buna, ikon görünümü için buna tıklıyorsunuz. Sonrasında videomuzu sekansımıza böyle atıyor muyuz? Hayır, atmıyoruz. Çift tıklıyoruz. Preview monitörümüz, yani ön izleme monitörüne aktarıyoruz. Aktardıktan sonra bak burada Effect Controls var, sonra geleceğiz. Audio Clip Mixer, bu sesle uğraşmak isterseniz için diye. Metadata'da veriler için kullanılıyor. Buraya geliyoruz. Buradaki kısımda bu ekranı ne kadar kaplayacağıyla alakalı bir seçenek var. Bunu fit yapıyoruz. Ekrana dolduruyoruz. Sonrasında burada izleme kalitesini görüyorsunuz. Bilgisayarınız çok iyiyse full'de bile oynatabilirsiniz. Ama benim bilgisayarım işte diyorum. 1/2 tıklıyorum. Sonra burada bir anahtar var. Somun anahtarı. Buradaki settings'e tıklıyoruz. Burada böyle saçma sapan bir sürü seçenek var. Neden saçma sapan diyorum? Başlangıç kullanıcıları için saçma sapan. Burada tabii ki de bilinen bir şey var. Safe Margins, Siber Adam'dan, Koray Söğüt'ten gördüğümüz, geldiği yeri unutmayacak insan. Safe Margins'e tıklayarak gördüğünüz gibi eski yayıncılıkta tüplü televizyonlar biliyorsunuz yuvarlak, böyle kenarlarından gözükmüyor. Bu güvenli alanı ifade ediyor. Bunu kapatalım. Alakamız yok. Sonrasında böyle birkaç tane ayarımız var. Bu mark işareti, bunu çok sonra, yani şimdilik gerek yok. Burada sizin en çok kullanacağınız iki şey şu. Birincisi bir video giriş verme, I'ya basarak kısa yol tuşu, bir de çıkış verme. Videonun istediğin bölümünü ayırmana yarıyor. İster sondan ister baştan istediğin saniye kadar bunu buraya ayırabilirsin.
Bu videonun sesi yok. Ses dosyası aktif olsaydı Drag Audio Only yapacaktık. Hatta dur sana örnek göstereyim hemen. Benim bir tane başlangıç fotoğraflar için zırvaladığım bir şey var. Onu alıyoruz. Bak bunu yaptığın zaman sadece sesi alıyorsun buraya. Drag Video Only dersen sadece videoyu alıyor. Eğer bunlar buraya gelmiyorsa, buraya gelmiyorsa bak şunlar yanık değildir. Bunlar yanacak. Sonra geldik asıl videomuza. Bunu bu şekilde in'ini out'unu yani girişin çıkışını verdik. Bunu buradan sürüklüyoruz. Bak buraya atıyoruz. Buraya attığın zaman bir soru soruyor. Demek ki bu 1080p bir video değil. Çünkü benim videom 1080p idi. Dur bir tane de 1080p video alayım. 1080p olup olmadığını anlamak için properties var burada, sağ tıklayınca bak 1920 1080 burada yazıyor. Bunu aldın. Geldin buna da bir in out verdin. In out. Bak bunu bu şekilde sürükleyip bırakabilirsin. Veya şunu şuradan silelim. Out verdik. Bak burada bir kısa yol. Virgüle bastığın zaman bak sekansa uçtu gitti hemen. Bu çubuğu şu şekilde çektiğin zaman bu küçülür. Veyahut da bak alt tuşuna basılı tutarsan, space uzun tuşun yanında olan tuşa basarsan ve mouse'un tekerleğiyle ileri geri yaparsan bu büyüyüp küçülür. Home tuşuna basarsan, sekans seçiliyken home tuşuna basarsan videonun en başına, end tuşuna basarsan videonun en sonuna, yani sekansın en sonuna gider. Bu videomuza da tıklıyoruz. Bunda da virgüle bastık. Bunu da sonuna ekledim. Buraya geldim. Buna da in out vereyim. Bunda da virgüle bastım. Bunu da sonuna ekledi. Fakat ben hiçbirisinde bir ses istemiyorum. Sesleri buradan sadece sesi sürükleyerek yapabilirdim. Ya da sekans üzerinde sağ tuş yapıyorsun. Unlink diyorsun. Seçip delete'e basıyorsun. Siliyorsun. Bunda da aynısını yapıyorsun. Seslerini kaybettik. Ben bunların altına şarkı eklemek istiyorum. Ctrl I, Ctrl I kısa yoluyla geliyorsun. Bir tane müzik seçelim. Seçtikten sonra bunu buraya sürükle bırak mantığıyla atıyoruz. Sonrasında C aracına basıyoruz. Jilet aracımıza. Şimdilik bu müziğin sesini kapatalım. Şuradaki araçlarımızı görelim. Selection tool'umuz Premiere'in içerisinde rahatlıkla gezineceğiniz, her tarafa basabileceğiniz, buradaki videoları oynatabileceğiniz aracımız. Burada jilet aracımız var. Adı üstünde jilet. Videomuzu, sesimizi, her şeyimizi kesip atabiliyor. Burada pen tool'umuz var. Birazdan anlatacağım. Keyframe'leri kontrol etmekte de kullanılıyor. Burada da yazı aracımız var. File kısmına gidip yazı yazmak istemeyenler için, yani yazı yazma kısmı şurada. File, New diyoruz. Sonrasında aşağı iniyoruz. Legacy Title diyoruz. Metninize isim verebilirsiniz. Şu an için gerek yok. Geldik buraya, metin aracımız seçili. Bu dikey yazım aracı. Buraya geldik. Rastgele yazımızı yazdık. Şunu biraz büyütelim. Yazını yazdıktan sonra buradan boyutunu ayarlayabilirsin. Buradan açıklığını ayarlayabilirsin. Buradan rengini ayarlayabilirsin.
Aşağı iniyoruz. Burada shadow dediğimiz gölgesini ayarlayabilirsin. Okeyleyelim bunu. Şöyle beyaz yapalım. Bak gördüğün gibi gölgesi de geldi. Sonra çıkıyorsun. Çıktıktan sonra bu oraya gelmiyor. Buradaki proje kısmına geliyor. Bunu alıp sürüklüyorsun ve yazın buraya geliyor. Eğer sen videonu in-out'tan kontrol ettin, sonra burada gördün, tekrar in-out'a gitmek istemiyorsun. Mesela şu sonunu istemiyorum ben. Gözlerim kayık çıkmış diyorum. Sonuna geliyorum, bak kırmızı bir ok işareti çıkıyor. Bunu kısaltıyorum. Kısalttığım zaman gördüğün gibi yine aynı şekilde in-out vermiş gibi oldu. Burada sekansta bilmeniz gereken şeyler var. Bu göz işareti görünürlüğü açıp kapatıyor. Burada mute track diyor. Sesini açıp kapatıyor. Solo track dediğin zaman sadece ne olursa olsun bu katmanda olan ne varsa onu çalıyor. Üstte bir sürü görüntü olabilir, onları oynatmıyor. Aşağıda bir sürü ses olabilir, onları oynatmıyor. Bu da eğer Premiere'de voice over record şey işte mikrofonu takılı, acil üzerine bir şey söylemen gerekti. Onu söylüyorsun. Ama bunun için gerek yok şimdilik ona. Ben size altın değerinde birkaç efekt var. Bu efektleri göstereceğim. Birincisi herkesin kullandığı estetik olan Cross Dissolve'u göstereceğim. Fakat ondan önce videolarının arasında geçiş efekti olmasına gerek yok. Böyle bir kaide yok. Herkes video aralarında, geçişlerinde efekt koyuyor. Efekt, efekt, efekt. Artık gözümüz yorulmaya başladı. Sadelik her zaman güzeldir. Bunu söylüyorum. İşte böyle duygusal, romantik, tarihi, yumuşak geçişlerin hakim olacağı bir video istiyorsunuz. Yumuşak şeyler anlatacaksınız böyle sakin sakin. O zaman Cross Dissolve'u kullanabilirsiniz. Bunu bu araya geliyoruz, sürüklüyoruz. Sürüklediğim zaman bakın oynatıyorum. Bak biri kayboluyor, biri başlıyor. Yakınlaşıyorum. Şuradan yakınlaşayım. Bunu şöyle bir imleç daha çıkıyor. Uzatıp kısaltabilirsin. Böyle yaptığın zaman çok daha yavaş bir şekilde geliyor. Yavaş bir şekilde öbür görüntüye geçiyor. Bunu da kısaltırsan tekrar kısacık oluyor, geçip gidiyor. İkincisi push diye bir efekt var. Bu push efektini araya sürükledin, attın. Attığın zaman çok kötü bir görüntü oluşuyor. Fakat bu push'u alır da kısaltırsan, kısacık yaparsan, böyle ben bir şey anlatıyorum. Anlattığım zaman işte aralara kesmeler atacaksın. Bu push efektini kullanabilirsin. Sonrasında jilet aracımızla ilk işimizi yapalım ve şarkımızı burada kılavuz çizgisi bak gösteriyor. Kestin. Sonra tekrar V'ye bastın. Selection Tool'u elimize aldık. Bastın, delete'e bastın, sildin. Hatta bir yandan yapalım. Buraya push efektini biz attık. Şu kısma da gelelim. Cross dissolve'umuzu atalım. En çok kullanıldığı için zaten burada etrafı maviyle yanıyor. Sonrasında burada çıkan bir şey var. Constant Power. Constant Power yavaş yavaş sesin açılmasına, yavaş yavaş sesin kapanmasına yarıyor. Buradan mute kısmını açalım.
Gördüğün gibi tam bu arada anlatacağım bir şey de gerçekleşti. Şu bölgede görmüş olduğun kırmızı şeyde ses patlıyor demektir. Kırmızıya vurduysa ses patlıyor. Buradan sesin üzerine tıklıyorsun. Effect Controls diyorsun. Buradaki level kısmındaki şu mavi yanan Toggle Animation simgesini kapatıyorsun. Sonra bunu -10 yapalım. Dinleyelim. Bak gördüğün gibi patlamadan hiçbir eser yok. Referans almamız gereken desibel seviyesi 0 desibeldir. Bir ses 0 desibele ne kadar yakınsa o kadar iyidir. O kadar güzeldir. O kadar çok stabil bir sestir. Constant Power'ı buraya attığımız zaman peki ne oluyor? En başa gelelim. Bak gördüğün gibi kısıktan yükseğe doğru geliyor. Biraz daha efektimizi açalım. Bak daha yavaş açılıyor sesimiz. Bu aynı şekilde sonu için de geçerli. Sonunu atalım bunu. Sonra yaptık. Bak. Bak yavaş yavaş kısılarak gidiyor. Bunun bir de görüntü için olanı var. O da ne? Dip to Black. Bunu buraya attığın zaman bak zaten siyaha düştü. Bak kapanıyor kendi kendine. Bunu uzatırsan yine aynı şekilde yavaş yavaş kapanarak gidiyor. Home tuşuna basıyoruz. Videomuzun en başına dönüyoruz. Anlattıklarımızı uygulayalım. Dip to Black efektini bir de burada başa sürüklüyorum. Aynı şey bu sefer siyahtan açılarak geliyor. Gördüğünüz gibi. Müziğimizin sesini kapatalım. Sonrasında gideceğimiz yer Effect Controls menüsü. Videomuzun üzerine bir kere tıkladığımız zaman videonun efekt kontrolleri, sese bastığınız zaman sesin efekt kontrolleri geliyor buraya. Buna tıkladığımız zaman burada 3 tane dikkat etmemiz gereken şey var. Pozisyon, Scale, Rotation. Pozisyon bunun sağa sola, aşağı yukarı gitmesiyle alakalı. Scale büyüklüğü küçüklüğüyle alakalı. Rotasyon da bunun açısıyla alakalı. Mesela bu ne işimize yarayacak? Yamuk çektiysen videoyu işte mesela %5 yapacaksın. O yamukluğu gidereceksin. Sonra aşağı geliyoruz. Bu aynı şey. Ha, burada speed var. Speed'i gösterecektim. Sağ tuş yapıyorum. Speed duration diyorum. Burada videomuzun hızı %100. Bunu yukarı değerlere taşıdıkça videomuz daha hızlanacak. Mesela %200 yaptığın zaman 4 saniyeye düşüyor. %100 iken 9 saniye süresi var. %200 iken 4 saniye süresi. Tıkladığın zaman bak video hızlanıyor gördüğün gibi. Yavaş yavaş akarken. Sonra sağ tuş yapıyorsun, tekrar speed duration diyorsun. Reverse speed yaptığın zaman da bu ters dönüyor bu video. Bak video geri geriye gidiyor. Son olarak size keyframe'i anlatayım ve render'ımızı alalım. Bu kısmın yanındaki siyah yere geliyorum. Çift tıklıyorum ve ekranımızı büyütüyor. Pen tool aracımızı elimize alıyoruz. Elimize aldıktan sonra yapacağımız şey buraya bak böyle küçük noktalar koymak.
Keyframe dediğimiz şey adım adım tane tane koyduğunuz noktalar arasında animasyon yapmaya çalışıyor. Öncelikle şu efektimizi silelim. En başa gelelim. Siyahtan görüntüye gelme meselesini biz keyframe'lerle yapalım. Pen tool'umuzu elimize aldık. Bir tane nokta buraya, bir tane nokta da buraya koyuyoruz. Bunu aşağı çekiyorum. Çektiğim zaman bak yine siyahtan açılıyor. Bunu uzatmak istersen şu noktayı ileri doğru çekiyorsun. Kaymasın diyorsan shift'e basıyorsun. Shift'le düzgün gidiyor. Bak açtığın gibi yavaş yavaş açılmaya başlıyor. Ses için de aynısını yapıyorsun. Ne yaparsam orada aynısı için geçerli. Onu Effect Controls kısmından da yapabilirsin. Şuradaki işarete basarak bütün keyframe'leri sil diyorum. Siliyorum. Bak düz bir çizgi oldu. Sonrasında buraya geliyorum. Orijinal değeri 100'e getiriyorum. Buraya bir tane nokta atıyorum. Bak buraya attı. Şunu küçülttüğümüz zaman görüyoruz. Diyorum ki videonun başındayken, bak imlecim başta, videonun başındayken görünmesin. Sonra şuraya geldiği zaman da tam görünsün diyorum. Bak çizgi olarak da aynı. Buraya da iki tane nokta geldi. Yaptığımız zaman yavaş yavaş açılıyor. Son olarak render'ımızı alıyoruz. Render'ımızı almak için file kısmına geliyoruz. Burada aşağıda export var ve buradan media var. Buna basmıyoruz ama biz Ctrl M, CTRL CTRL halk adında. H264'e aldık. H264 buradaki ayarlar içerisindeki en ideal olanıdır. H264'te render'ımızı alacağız. Burada da nasıl bir görüntüde olması gerektiğini seçiyoruz. Burada işte Vimeo, YouTube, telefon için ayarlar var. İstediğinizi ayarlayabilirsiniz. Fakat kaliteli olmasını istiyorsanız burada yüksek kalite 1080p HD, bizim zaten videomuz 1080p idi. Veya buradan Match Search, yani programın kendisini bırakabilirsiniz. Adaptive High Bitrate derseniz buradan veya High Bitrate derseniz yüksek kalite ayarlar, ama benim tavsiyem buradaki kaliteleri ayarlamak. Biz buradan yüksek kalite 1080p HD videomuzu seçtik. Seçtikten sonra burada aşağıda output name, yani çıkış ismi yazıyor. Biz buraya yazıyoruz işte YouTube için. Kaydet diyoruz. Normal şartlarda export video ve audio seçili olur. Yani sesi ve görüntüyü de ikisini birlikte render et diyoruz. Siz sesini istemiyorsanız buradaki audio şıkkını kaldırabilirsiniz. Sonrasında yapacağımız tek bir iş kalıyor. Export. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımı sevdiyseniz abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Sorularınız, yorumlarınız, görüşleriniz varsa yorum bölümüne yazmayı, ankete katılmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.